Merhaba arkadaşlar, Ören Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere böyle güzel bir model anlatacağım. Yapımı çok kolay, çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Modelimin ilmek sayısı 13 ve katlarından oluşuyor. Kenarlara bir tane de kenar ilmeği ekledim. Ben modelin anlatımı iki model üzerine anlatacağım. Bana 28 ilmek gerekiyor. İki model için 13 ilmek ve kenarlara da birer tane olmak üzere iki tane ilmek attım. İlk sıramızı ters olarak ördüm. Ben modelimi direkt kuracağım. Sizler isterseniz lastik üzerine de kurabilirsiniz. Ben direkt kuruyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters örüyorum. Sonrasında 2 tane düz örüyorum. 2 tane ters ördüm. Sonrasında bir düz örüyorum. Yani şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar 2 tane ters örüyorum. 2 tane düz ördüm. 2 tane ters örüyorum. Bir modelin oluşumu bu şekilde arkadaşlar. 2 terse başlayıp 2 terse bitiyor. Tekrardan 2 tane terse başlıyoruz. 1, 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, bir tane düz örüyorum. Yani şu ortada ilerleyen düz ilmek. Tekrar 2 tane ters, 2 tane düz örüyorum. Tekrar 2 tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve ön yüze geliyorum.
Ve kenar ilmeği. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi ördüm. Bu sıramızda da yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Bakın 2 tane tersim var. 2 düzüm, 2 ters, bir tane düz. Tekrar 2 tane ters, 2 tane düz. Bakın 4 tane ters var. İkisi bir modele, ikisi bir modele oluyor arkadaşlar. Bu 4 tersi de örüyorum. 2 tane düz, 2 tane ters, bir tane düz, 2 tane ters, 2 düz, 2 ters ve kenar ilmeği. Arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilmeklerimi hepsini ters olarak örüyorum. Ve kenar ilmeği. Tekrar ön yüzdeyim. Bu şekilde birkaç sıra daha örelim. Önde ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Arkada da bütün ilmekleri ters olarak örelim. Birkaç sıra böyle devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın 1, 2, 3, 4 diş olasıya kadar ördüm. Şimdi ise kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters örüyorum. Sonrasında 2 tane düzümü örmeden alıyorum. Sıradaki 2 tane tersimi düz olarak örüyorum. Şu şekilde örmediğim ilmeklerimi şişime alıp arkadaki ilmeklerimi alıyorum.
2 tane düz ördüm. Bakın bir tane düzüm var. Onu da düz olarak ördüm. Tekrar 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane düz örüyorum. İlk burma işlemimizi önden almıştık. Diğerini arkadan alıyoruz. Örmediğim ilmekleri şu şekilde arkadan batıyorum. Şişimi çıkardım. Şu şekilde ikisini de düz olarak örüyorum. Arada ilerleyen 4 tane tersim var. Ters olarak ördüm. Tekrar bakın 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tersimi düze çeviriyorum. Örmediğim ilmeklerimi şişime alıyorum ve düz olarak örüyorum. Bir tane düz ördüm. Bakın yine 2 ilmeğimi örmeden alıyorum. 2 tane düz ördüm. Bu sefer arkadan batıyorum. Örmediğim ilmeklerimi arkadan batıyorum. Şu şekilde düz olarak örüyorum. 2 tane ters ve kenar ilmeği. Arka yüze geçtiğimde ise yine ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Evet, bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Bakın modelim oluştu. Şimdi tekrardan ilk sırada yaptığımız işlemi gösteriyorum. İlk sırada kenar ilmeğimi ördüm. 2 tane ters ördüm. 2 tane düz ördüm. 2 tane ters ve arada ilerleyen bir tane düzümü ördüm. Tekrar 2 ters, 2 düz.
Bakın 2 ters, model bitiyor. Tekrar ikinci model için 2 tersle başlıyorum. 2 düz, 2 ters. Ortada ilerleyen bir düzüm. Sonrasında 2 ters, 2 düz, tekrar 2 ters ve kenar ilmeği. Evet, modelin ilk sırasından tekrardan kurulumunu gösterdim. Arka yüzde de yine ilmeklerimin hepsini ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Tekrardan dediğim gibi şu aralarda 4 sıra olasıya kadar ilmeklerimi önde gördüğüm gibi arkada hepsini ters olarak örüyorum. Sonrasında ilmeklerimi yerlerini değiştirerek modelimizi tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.